Herkese selamünaleyküm dostlarım, nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber Zula Mobile'in yepyeni bir içeriğiyle daha yepyeni bir videosuyla daha karşınızdayım. Dostlar bugün sizlerle beraber hani eskilerden gelen bir teklif vardı. AUG A3 20.000 Zula Mobile altını veriyordu. Eğer bir resmi falan varsa şu an ekranda görüyorsunuzdur zaten. 21 Zula Mobile altını veriyordu. Ayrıyeten de full Çanakkale eklentilerini bize veriyordu. 90 lira olması lazımdı o zamanın parasına göre. 90 liraya işte full AUG veriyordu arkadaşlar. Yani full AUG derken Çanakkale AUG. Ayrıyeten de 20.000 Zula Mobile altını, 20.000 abi ne demek ya. Bugün sizlerle beraber tekrardan bu şekilde dizeceğiz ekipmanlarımızı. Bu şerefe sizlerle nail olmak için şöyle getirdim AUG'uma. Boş bir AUG'u şimdi hep beraber dolduracağız dostlar. Bu sırada sizler de şöyle videomuza geçmeden önce güzelinden bir like atıp kanalımıza abone olup bir de bildirimleri açmayı unutmayın ki kısa zamanda 10.000, 50.000, 100.000, Allah izin verirse de 1 milyon aboneye ulaşalım dostlar. Aklımda şu anlık güzel fikirler var. Bakalım o fikirlerimize tek tek ulaşabileceğiz mi acaba? Neyse. Şimdi hız kesmeden şöyle AUG refleksimizle başlamak istiyorum. Sonra AUG Çanakkale'ye. Şöyle görüyorsunuz zaten aksesuarları. Sonra sayacı takıyoruz şöyle Çanakkale olarak. En sona desenini takacağım arkadaşlar. Susturucusunu takacağım. Bu arada susturucusunun sesi çok güzel. Çanakkale lazerini de taktık ve bomba geliyor. Desenle birlikte gerçekten mükemmel bir uyuma sahip oldu bu AUG A3. Evet. Şimdi elimizde gördüğünüz bu makineyle hatta şöyle bir şey yapalım. Glock 18'i de full Çanakkale dizelim beyler. Alın size full Çanakkale Glock 18, tamam mı? Alın size takım. İşte siyaset falan filan. Neyse boş yaptık. Beklemeye devam edelim. Sizler de bu sırada bekleyeceğinizi yorumlara şöyle bir video fikirlerinizi falan da yazabilirsiniz. Yani bu kadar arkadaşlar. Evet dostlarım, şu anda Sabotaj Safranbolu map'inde bir maçımızı buldu. Haydi bakalım neler yapacağımızı sizlerle beraber göreceğiz. Umarım bol killi geçen bir mücadele olur dileğiyle diyelim. Bakalım şöyle bizi de maçı attı. 4-4 başladık. Şöyle rakibe bakarsak hepsi aynı gibi duruyor. Neyse ben size kıssadan hisse yaparak şöyle şunları bir göstereyim. Bak bak, Çanakkale AUG A3. Görüyorsunuz yani anlatmaya gerek yoktur. Bir de Çanakkale Glock 18'imiz var. Ben direkt uzun oynuyorum. Çünkü bizimkilerin hepsi B'ye yakın. Uzuna en yakında benim. Birazcık uzundan oynamak istiyorum. İnşallah benden önce bomba atan çıkma. Ananı lan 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 ne yapıyorsunuz? Abi yapmayın be. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Böyle böyle beklememiştim. Neyse. İlk elin günahı olur mu? Olmaz. Çünkü bir dahaki el TK atacağımıza eminiz beyler. Hadi bakalım. Şöyle Mert Reis öldürdü birini, helal olsun. Mert'e bir geçişimizi yapalım. Oğlum Mert bizden değil mi lan? Püh, Mert bizden değilmiş. Abo bizimki tek kaldı kanka. Bence sen ne yap biliyor musun? Hemen kendini patlat gitsin kanka. Boşu boşuna oynama. Hadi lan. Abi WASTENG SA kanka. Aleykümselam kardeşim. Oğlum her videoda da tanıyanımız çıkıyor. Ne güzel bir duygu be. Az kanka.
Şöyle yazalım hadi bakalım. Abo öldü. Neyse. Sıkıntı mı değil. Çünkü ilk elin günahı olmaz. Bu el öcümüzü alıyoruz beyler. İyi izleyin. Keşke ikili bomba almasaydım. Aldığıma tekrardan pişman oldum. Çünkü tekli bomba daha iyi. Bir de ikili bomba böyle bence yavaş gidiyor gibi bir izlenim bırakıyor bende ya. Yani cidden yavaş gidiyor gibi bir izlenim bırakıyor bende. Şöyle attım. Aşağıdan mı gelecek? Hadi lan ölmedi be. Şöyle sağında. Öl lan. Adam ölmüyor. Alo. Oha oha. Ne oluyor oğlum? Adamdaki pinge bak lan, öl. Aa, adam da ölmüyor lan. Ping. Anam lan. Oğlum değişik değişik haller. Oyun bozuldu mu lan bir anda? Baba burada bomba var. Bu ne? Patlatsam ölür müyüm? Ölmüyoruz oğlum. Bomba da patlamıyor. Ne saçma bir şey. Neyse, saçma sapan bir oyun içine düştük yine de. Bak mobile diyoruz, başka bir şey demiyoruz yani. Ne bileyim abi yani böyle şeyler olmamalıydı yani, ne bileyim. Neyse, sıkıntı değil, tamam 1-1 yaptık şu anda ama bir kill bize yetmez yani, anlatabiliyor muyum? Ondan dolayı ne yapıyoruz agalar? Bu maç TK. Yani bu tur TK falan diyorum ama hiçbir zaman TK atamıyorum anasını. Neden öyle oluyor ben de bilmiyorum. Kanka şunu alın ölün hadi. Hadi aldın öldün kanka. Aldın öldü. Oha yani kankam. Nasıl ölmedi lan o? Şöyle bir, şöyle iki. Allah Allah Allah. Hop hop Allah'ım. Lan bug'da kaldım, bug'da kaldım. Oha ping. Lan oğlum pinginize bak ya. Ya oha oğlum bu kadar da pingle oynanmaz anasını ya. Ya bu Zula Mobil ne abi böyle ya? Vallahi ping yüzünden ölüyorum kaç videodur ya. Abi tüm video hevesim gidiyor. <laughs> Ağlayacağım ya.
Salak salak konuşma be!
<laughs> Neyse sıkıntı değil. Oğlum ping yüzünden ölüyoruz malı malına ya. Net 2 kilim gitti abi orada ya. Net 2 kilim. Net abi net. Neyse yapacak bir şey yok beyler. Biz neydi lan bu silah? Çanakkale AUG A3'ümüzle oynamaya devam edeceğiz ama gerçekten bu ne biçim oyun, bu ne biçim yapım, hiçbir şey anlamadım beyler. Ne oluyor ya, neyse. Agam ping yüzünden ölüyorum sonra ağlama diyorsunuz anasını. Ben şimdi ne yapayım? Ha, ne yapayım söyleyin. Neyse. Bu sefer onların içinden geçeceğim. Hiç geri vites yapmayacağım. Ölürsem GG olur lan yalnız. O yüzden geri vites yapmak şart. Aga gelin ölün. Hadi gelin ölün kanka. Gelin ölün. Bekliyorum. Çıkar göster. Oha ağzıma at kanka. Şöyle biraz bekleyelim. Tamam güzel oldu. Şöyle bir tık sağa geçtik. O aşağıdan gelen var sanki. Aşağıdan gelen var kanka. Kanka bir saniye kanka, sıkıntı değil tamam. Tamam hadi gel.
Kanka ne yapıyorsun sen? <laughs> Oğlum ne oluyor lan? Lan? Hoppa! Güzel güzel, böyle merdiven dansı ettiririm bak şöyle merdivenden inerken, merdivenden çıkarken böyle size dans ettiririm, neyse. Agam bak bu ping falan beni sinirlendiriyor. Sinirlenirsem de çok kötü şeyler olur beyler. Oğlum konuşamadım lan. Sinirlenirsem de çok kötü şeyler olur beyler. Bunları da sizlere söylüyorum. Neyse devam ki diyelim agam. Uzundan giren var. O yüzden uzuna şunu attık, öldü kanka. Uzun muzun yok artık. Tamam, uzun öldü. Oy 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 oy. Ne biçim bir toplu katliamdı o. Size de gelsin bu taktiğim beyler. Atıyorsunuz oradan bombayı, direkt bomber oluyorsunuz yani. Baba patlatıyorsunuz. İçli dışlı ikili ikili beşli onlu, yani gerisi size kalmış beyler. Ne yaparsanız yapın. Abi bu arada adam uzundan geliyor. Bir kişi daha varmış meğer uzunda. Onu bombayla öldüremedik ama onu da bombayla gerçekten canını azalttığıma... Dur göster. Sen göstermeyeceğim mi? Çık hadi. Ha, tamam 3 kişi. Sen de gel. Sen de gel. Hop. Hadi be TK. La bekleyin, TK'mı çalmayın. Sakın ha çalmayın bak, sakın ha çalmayın. Sakın çalmayın, ne olursunuz çalmayın oğlum, küserim. La nerede diğeri? Agam TK gidecek agam. Oğlum diğer adam yok. Çözmeyin lan, çözmeyin. Yazıklar olsun size ya. Beyler adam madam yok lan. Beyler bizim TK GG oldu sanırsam. Alo. Oğlum 5. Oğlum ben TK atmışım zaten. <laughs> Oğlum ben 2 saattir ne arıyorum? Rakip 4 kişi lan. Oyun bug olmuş meğer. Maçı bitirmedi dedim ne oluyor falan. Zaten TK atmışız. Oğlum bu kadar hızlı bitmemeliydi lan bu maç. Neyse. Ardından bir tane herkes tek falan açarız. Güzel olur. Hadi bakalım. Şöyle bir buradan bir toplu kıyım var mı? Bence yine var. Bence ana yanlış attım lan o bombayı. Neyse hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Solda adam olduğuna yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Oy tek yedi lan direkt, güzel oldu. Solumda biri daha var. Tamam güzel. O zaman hız kesmeden herkes tek maçımıza geçişimizi yapalım dostlar. Evet dostlarım, şu anda maçımızı buldu ama bizi başlayan bir maça attı maalesef. O yüzden pek de bir verimli alacağız mı bu verimi bilemiyorum ama oynamaya çalışacağız sizlerle beraber. O abi bu oyuna acilen bir optimizasyon getirin. Yemin ederim sırf optimizasyonu yüzünden oyunu silesim geliyor bazen ama olsun, sıkıntı değil. Allah adam önümde doğdu Allah. Bak sen bir şöyle gel, sen bir şöyle gel, sen bir şöyle gel. Tamam güzel güzel güzel. Short'ta sanki biri var gibi gördüm ama altında da biri var. Hop tamam güzel oldu. Lan niye çıkmıyor bu? Ha tamam çıktık. Şimdi burada birisi var gibi çünkü bir ses aldım ama yanlış almadıysam ya da aşağı mı atladı? Ha bak buradaymış, tamam buraya gelmiş.
Hop güzel. Tamam güzel oldu, güzel oldu. Sen de gel. Allah Allah ese abi be. Hayra bayram. Tam da gitmiş nereye pusmuş ulan. Delikanlılık mı lan o bayram? E gel hadi bayram. E hadi gel. E sen gel. E tamam ondan sonra bayram gelsin. E hadi bayram delireceğim bayram. Oğlum bak çok pis tilt oldum bayrama. Hemen önünde de olsam çok kötü olur. Çok kötü olur. Neyse. Solumda aha şurada bir ses var. Tamam geliyorum agam, geliyorum. Beyler bu arada sizler de buraya kadar izlediniz ama hala like atmadıysanız yani ayıp olur. Yugo'nun yanlışlıkla sprey transferi attığına yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Yugo'ya da buradan selamlar. Oğlum sen hala burada mı pusuyorsun? Ne yapıyorsun ya? Allah'ım Allah'ım. Şimdi ben pusacağım. <laughs>
Pislik yapacağım. Pandik.
Hadi bakayım. Gel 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 hop. Nerede lan? Mermiler değmeme challenge yapıyor beyler şu anda. Sıkıntı değil, sıkıntı değil. Şu aşağıdan biri gelir ümidiyle attım. Aa bir mermi. Lan nereden öldü o? Lan gel buraya Hugo. Hugo, Victor Hugo. Hugo'ydu lan o bu arada. Hugo neydi lan? Yok lan o da Hugo'ydu, o da Hugo'ydu. Hani Hugo diye bir oyun vardı. Bilenler var mı lan? Bilgisayarlarda falan oynanıyordu. Aga be Hugo. Aga o oyunu var ya bitirince ne zevk alıyordum lan. Böyle değişik değişik böcekler, hayvanlar falan vardı o oyunda da. Neyse şunu seni bir alalım kanka şöyle. Allah Allah Allah. Aim is coming kardeşim. Aa Bayram Reis. Avgun güzelmiş kanka. Kimden aldın ya? Vallahi hayırlı olsun. Hayırlı olsun kardeşim, hayırlı olsun. Full Çanakkale dizmiş adam. Tam bir emek. Allah Allah adam burada. Solumda zaten onu biliyorum da. Lan senin de avgun güzelmiş ha. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Allah eksik etmesin kankam. Neyse. Şurada biri varsa diye attım bombamı. Zaten burada biri var. Sesin Allah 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 o beni görmesin. Oğlum aşırı ses geliyor derken sen burada mıydın lan? Hop. Ya pingine var ya. Ulan ping, ulan ping, ulan Zula, ulan Zula. Dur lan, dur lan, dur. Sakin ol fırtına. Sakin ol lan delikanlı, sakin ol. Şu aşağıda da biri var. Oha. Oha ölümlü. Oğlum o ne biçim ölümsüzlük süresi? Allah Allah bıçak mı atıyorlar? Ne yapıyorlar? Oğlum ben nasıl söylüyorum lan? Adamlar ışınlanarak beni vuruyor. Oho abi Zula da bitmiş yemin ederim ya. Zaten bitikti de. Neyse. İyice bitmiş diyelim. Şuradaki adamı alırsam güzel olur. Tek tek atıyorum. Öl artık. Yuh anasını. Mermiler değmiyor abi. Bak oyunun en iyi silahı olan AUG'da mermiler değmiyor. Gel agam gel agam. Oo. Mermiler. Mermiler ne oluyoruz agam? Mermiler. Agam ne oluyor? Bu ne oğlum? Bu... Aga yemin ederim Allah belasını versin böyle işin ya. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Yaktın bizi Zula ya. Aga bizim adam bir nefeslensin. Daha çok pompake var. Göstermiyor lan. Şurada biri var. Neyse aşağıdan gelen var mıdır?
Bir ESN'e bakar. Tamam kanka sen o bombayı... Abi. Bayram Reis güzel oynuyor. Tamam Bayram, seninle görüşeceğiz videosunu kardeşim. Seninle görüşeceğiz. Neredesin lan? Gel buraya. Tamam bu bir. Sen de gel. Bu iki. Sen beni öldüremezsin. Ben sana inanıyorum. Tamam sen de öl şöyle. Tamam güzel. Baba illa böyle hardcore'a mı bağlayalım? Ne istiyorsunuz yani? Şunu hemen reload. Babacım sen de gel. Nereden sıkıyor? Bak buradan biri sıkıyor ikidir. Bak bizim nasiplerimizi çalıyor. Bayram gel buraya aşkım gel. Tamam güzel oldu. Allah o adam aşağı düşmeseydi var ya. Beni öldürürdü net. Anam lan. Alo. Alo. Kankam canım bir be. Neyse bir mermilik yani. Yanlış anlamayın. Güzel güzel. Şu anda güzel gidiyoruz. Win elimizde gibi duruyor şu anda dostlar. Bak şuraya bir bomba atıyoruz agam. Öyle ölüyorlar bak. Hemen ölüyorlar. Neyse ölmediler. Sıkıntı mı? Değil. Tamam. Şöyle bir alttan gireceğiz beyler. Sizler de hala like atmadıysanız bir like'çı yapıştırırsanız mükemmel ötesi olur. Tamam. Tam kafadan. Lan. Allah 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 Allah. Allah. Nane yedik biz. Abo abo abo. Sirex kankam güzel vurdun. Helal olsun. Helal olsun. Diyecek bir şey yok. Ölün artık. Yarın ölecek misiniz beyefendi yani? Bunu cidden sorma gereği duydum ama. Allah'ım ya Rabbim. Avug'un mermileri değmiyor. Koskoca AUG A3'ün mermili. Abi ne yapıyor bu oyun? Nereye gidiyor? Anasını satayım. Anlamadım gitti ya. Bak bir de gerek bunu öyle tam olsun. Tam olsun, tam olsun dur. Tam olsun. Aa öl lan. Ölmüyor lan. Aa delireceğim delireceğim. Agam bak ölmeden şu video bir bitsin ya. Gözünü seveyim ya. Sinir krizi geçirmeden şu videoyu bitireyim. Yemin ederim oyunu sileceğim artık ya. Allah çarpsın sileceğim ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Oğlum ping bir yandan giriyor. Şanssızlıklar bir yandan. Bak o da oraya pusmuş. Güzel güzel kanka. Sen oha oğlum bombam da gitmiyor ya. Ben daha ne yapayım abi? Bomba da gitmiyor. Ping. Oğlum maç bitmiş anasını. Yani arkadaşlar ben artık ne diyeyim bilmek istemiyorum. Yani zaten videodan videoya giriyorum şu lanet olası oyuna. Ona da zaten ping giriyor. Neyse Zula Mobile'in bug'ları da hiçbir şekilde bitmiyor. Sonra bana yazıyorlar ki niye Zula Mobile'i sevmiyorsun? Oğlum al işte. Sen bunu seviyor musun şimdi? Neyse. Videomuz bu kadar dostlar. Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın dostlar.